Roka çiçeklerinden bal almaya çalışan arılar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, ben yine bahçeye geldim. Şöyle e, kaz ayağının sade soğanla haşlayıp kavurmasını yapmıştım daha önce. Ama bir arkadaşımdan kaz ayağının bulgur ve pirinçle çok güzel kavurması, yani biz diblesi diyoruz, diblesi olduğunu duydum. Yine buradan biraz kaz ayağı toplamak istiyorum sizlerle birlikte. Şunlar uzamaya başlamışlar, artık tohum olacaklar. Biraz daha şöyle yere yakın olanlardan almak istiyorum. Bahçede müthiş otlanmış. Arkadaşlar ben bunu haşlayarak yapacağım çünkü e, acısı var mıdır bilmiyorum. Yani çünkü uzamaya başlamış, dediğim gibi tohuma kalkmaya başlamış. Şöyle ben bunları haşlayacağım bir kat. Bulgurla birlikte, pirinçle birlikte haşlayıp doğradıktan sonra diblesini yapacağım. Poşetime koyacağım şimdi. Buralarda çok var. O kadar çok ki bakın. Bir tane takipçim bana e, baldırandan nasıl ayırt edebileceğini sormuştu. Aslında biraz da bu videoyu o arkadaşım ve onun gibiler için çekmek istedim. Bakın bu kaz ayağı otu. Şöyle göstereyim size. Şuraları hafif mor mor gövdesi bakın. Bordo diyeyim daha doğrusu, mor değil de biraz daha bordo gibi. Evet. Öyle ayırt edebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi kaz ayağı çok ama dediğim gibi ben biraz daha e, tohuma kalkmış değil, böyle yerde olandan sanki almak istiyorum. Aa, burada ne gördüm?
Arkadaşlar, size şunu göstermek istiyorum. Şu çiçeğe bakar mısınız? Bitki diyeyim, çiçek değil de bu bahçede olmuş. Bir dakika şöyle. Heh, bayram borusuna benziyor arkadaşlar. Borazana benziyor çiçeği. Çok değişik. Çok güzel bir şey. Bu nedir arkadaşlar? İsmi var mıdır? Bu çiçek midir? Yoksa bahçe bitkisi mi? Bunun ismini bileniniz var mı? Ay ne kadar güzel çiçeği var bunun. Hayran oldum buna. Bakın. Yapısına da bakın. Yaprakları da böyle. Çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Şu da ondan. Ay ilk defa gördüm ben bunu burada. Kokuyor mu acaba? Şu solmuşunu alayım bakayım. Hmm, güzel kokmuyor. Değişik kokuyor ama çok güzel. Çiçeği çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Ben şimdi kazayağına devam edeyim de onunla yine ilgileneceğim. Allah izin verirse. Şurada çok güzel bir tane gördüm. Evet. Bakın. Taptaze. Bakın yapraklarına. Baldıran bildiğim kadarıyla biraz daha tüylü oluyor sanırım. Bu biraz daha yağlı. Tam yağlı diyemem de. Sapları yağlı. Evet denilebilir aslında yaprakları içinde. Yağlı denilebilir. Şöyle göstereyim size. Aa, bakın şurada da var. Çok buraya doğru hep aslında şey e, kazayağı. Evet. Şurada da var. Haşlayacağım için sorun olmaz diye düşünüyorum. Şunları da almak istiyorum ben. Evet şöyle. Aslında dağıtmadan alırsam e, yıkarken daha kolay olur benim için. Evet. Şöyle.
Evet, bunları dağıtmadan aldım. Yıkaması kolay olacak. Çok güzel. Şurada bir tane gördüm uzaktan. Bakın. Şöyle dibinden alacağım. Evet. Çok güzel. Ama geçiyor artık. Arkadaşlar, bu otu denemek isteyenleriniz varsa biraz acele etsinler. Çünkü tohuma kalkmaya başlamış artık. Ş- şöyle. Bakın güzelliğine bakın. Çok da lezzetli bir ot. Ee, rahmetli kayınvalidem bu otu e, soğanla, bol soğanla sadece haşladıktan sonra kavurur. Ee, sirke ve sarımsakla yerdi. Öyle tercih ederdi. Ben de ilk bazen öyle yapıyorum. Ama şimdi şey yapmak istiyorum. Ee, bulgurla pirinçle kavurmasını yapmak istiyorum. Diblesini diyoruz biz. Çok güzel olduğunu duydum burada komşularımdan. Denemişler ve çok beğenmişler onlar. Ben de öyle denemek istiyorum. Ama bu sefer haşlayacağım. Geçen de sütlü ot topladım. Sütlüce, eşek helvası denilen ottan. Yine onun da bulgurla pirinçle kavurmasını yaptım ama haşlamadan yaptım. Acı oldu arkadaşlar. Yani tazeliğini kaybetmişti demek ki. Biraz acı oldu. Ben gene yedim hafif acılı. Şifa niyetine. Ama acı oldu. Bunlar burada kalsın şimdi. Şu bulduklarımı getirip üzerine bırakacağım onun. Şurada bakın. Bakın. Ay. Çok güzel. Evet. Güzel oldu bu da. Bakın şurada ee, ispit var. Biz bunu yemiyoruz ama çok güzel oluyormuş. Yani çok lezzetli oluyormuş yapmasını bilene. Yapanlar var. Ee, şurada.
Düğün çiçeklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Maşallah. Şurada da güzellerini gördüm. Büyük büyük, onlardan daha almak istiyorum biraz. Çok da fazla abartmayacağım. Gerçi haşlanınca küçülüyor bunlar ama olsun. Evde ayıklarım bunların yapraklarını. Evet. Bakın. Şifalı otlardan. Lezzetli otlardan arkadaşlar. Geçmeden sizler de deneyin bence. Bitmeden, sezonu kapanmadan, e, ilkbaharın güzelliklerinden faydalanmak lazım. Rabbimin verdiği güzelliklerden faydalanmak lazım. Bakın şurada da varlar. Evet. Şifalı otlardan. Şifa niyetine. Yılda birkaç kez yemek lazım bunlardan. Sakarca otunu topladık topladık. Ee, bitti. Artık isteseniz de sakarcayı bulamazsınız. Biraz sonra bu otlar da öyle olacak. O yüzden tam mevsimindeyken tüketmek lazım. Şöyle alayım onları da. Evet. Poşetimin yanına gideyim. Bunları poşetleyeyim güzelce. Şurada. Bu kadar bana yeter diye düşünüyorum. Isırganlar da çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bakın taptaze ısırganlar. Harikalar. Şimdi bu otlarımı poşetleyeyim. Bahçeme gideyim. Dün işlediğim yeri göstereyim size. Merhabalar arkadaşlar. Yine e, az önce otları topladım. Kazayağı otlarını topladım. Onları eve gidip şimdi ayıklayacağım. Ve dediğim gibi bulgur ve doğradıktan sonra bulgur ve bir pirinçle haşlayacağım. Ve diblesini yapacağım. Bir arkadaşımdan duydum. Ee, çok güzel olduğunu söyledi. Ee, şimdi yine bahçeme geldim. Sizlere dün bazı yerleri işlemiştim. Onları göstereceğim. Ama bakın burada ayva fidanımız var. Çiçeklerini göstereyim, henüz açmadı. Ayva. Ayva çiçeklerine bakın arkadaşlar. Bakın. Oy severim sizi ben. Bunlardan ayva olacak. Olunca da gösteririm sizlere yine. Şöyle gelelim. Bakın buraya marul dikmiştim. Geçen gün bunlara biraz biraz gübre attım. Dün akşam da yağmur yağdı. Bir kez de sulamıştım ben. Nasıl güzel oldular. Evet, buraları dün e, belle birlikte yaptım. Şimdi e, burası benim bahçem, tarlam. Buranın otu güzelce makinayla biçilecek. Ondan sonra elleme makinesi gelecek ve toprağı işleyecek güzelce. O gelmeden önce ben e, bu maruluma mesela şöyle bir boşluk bıraktım. Zarar vermesin diye belleme makinesi. Sebzelerimin olduğu kenarlarını şöyle güzelce bel yardımıyla belledim. Bir önceki videomda var, göstermiştim sizlere. Ee, belki şimdi bunların diplerine girmeye çalışacak makine. Zarar vermesin bitkilerime diye. Baklalarıma bakın arkadaşlar. Baklalarım çıkmaya başladılar. Görünmeye başladılar. Bu limon. Ha, şu arkadakini de söyleyeyim size arkadaşlar. O çuvalların içlerinde mutfak artıklarım var. Ve e, bahçeden kendim kopardığım hani ayrı kotları var. E, o çuvalların içine koyuyorum. Seneye onlar tamamen toprak olacak. E, kompost gübre, tom, kompost toprak olacak o. E, bu dışındakiler e, içine koyacağım. Şimdi o biraz çürümeye başladıkça aşağıya çöküyor. O zaman onları alıp yine içine koyacağım çuvalın. E, bu da mandalina çiçekleri açacak. Bu yıl dikti bunları hep eşim. Çok güzel kokuyorlar. Şuralara fasulye ekmiştim geçen gün, göstermiştim size yine. Ee, şurayı göstereyim. Burada da yine bezelyem var. Önünde incir ağacım var. Ben bunu dalından yetiştirdim. Fidan henüz. Dalını kopardım. İlkbaharda dikmiştim iki yıl önce. Böyle büyüdü. Yine dün bunun kenarını da işledim ben belle birlikte. Ee, çok sertti ama şöyle yaptım. Belleme motoru bunlara zarar vermesin diye. Buralar, buralarda böyle eşimin diktiği armut fidanı. Ay çiçeği var bakın. Küçücük çiçeği var. Şuraya doğru öyle altlarında borular olan şeylerde hep eşimin diktiği fidanlar var arkadaşlar. Evet.
Buralar bellenirken şu şeye hiç dokunmayacağım. Lahanalarıma. Burada büyüsün bunlar arada. Çünkü e, bu tarafa mısır ve fasulye ekeceğim. Bu tarafa da biber yapacağım. Şu e, sera burası üstü kapandığında onun içine de Allah izin verirse domates dikeceğim. Sizlere gösteririm yine. Şurada bakın kara hindibalar tohumlarını olmuş, dökmüş. Bir tane de yine çiçeği var. Bahçemde kara hindibalar görünüyor. Şunlar çok pis bir ot arkadaşlar şunlar. Ne kadar söksek de bunlar çıkıyor. Evet, benim burada bayağı bir işim var ama önce ne olması lazım? Ee, otlarının biçilip belleme makinesiyle tarlanın işlenmesi lazım. Ee, bunlar da bezelyelerim bu arada. Bakın güzelliklerini. Bezelyelerim döktü. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben şimdi gidip kazayağı otumu yemeğini yapayım.